Atladım kanka.
Lan Hüso, desi bana tutsana Hüso Hüso.
Gel gidelim.
Belki yalandan alırsın Hüso. At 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 Hüso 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 Hüso.
Hazır.
Temiz doğru Hüso.
C C alamam oğlum, C C.
Yarram ben önce bir hel alayım amına koyayım.
O C C almak amına.
Bana adamlar sıçtı ağzıma amına koyayım.
C C almalı iyi
Topla. Botman'a atlayın koşun abi. Botman'a atla koş. Koş koş koş.
Ne işe yarar bu Mami?
He?
Laf kalabalığı yapıyor ya işte.
Ne işe yarıyor?
Bizi eğlendiriyor ya, iyi biri.
Aynen.
Aa.
Oh.
Hazır. Bekledim. Sağlı gel, sola zıplayabiliriz duruma göre. Yürü.
Ah ulan ah. Rise'da olacaktınız da ben size price dersi verirdim de. Knight'ta kolsuzum işte birader. Yapacak bir şey yok.
Tepede bekle kanka, düşme. Hazır. At bana des kanka, yürü önüne. Yürü yürü. Çite doğru yürü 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 yürü. Tor bastım ileri doğru.
Bir on aldım.
Yürü.
İki alırsın olur gerideyim.
Aldım on. Önüm dokuz altmış. Hepimiz öldük amına koyayım.
Demek ki alamadı kanka. Bak Cemal'e bak, buna ses çıkarmıyor işte göt.
Alt vuracak, alt vuracak. Bir onu aldım. Hazır. Çekilen direkt atma Andes, atma Andes, kafama tor bastım. At burayı temizle kanka. Düşsün ama kanka. Aynen bu.
On aldım. Kör.
Aynen bu. Al kanka, çok güzel. Gel hemen bilediğime de.
Oğlum Afu var ya Şeymistan gibi fırladı yanımdan ama.
Gel yanıma, gel yanıma. dokuz altmış.
Çektiğim gibi destedi adamımı.
Oğlum şeyimiz. Çek yayı fırlat beni yarrak gibisin.
Hazır. Toparla. Arkada magalar geliyor. Bilingin var mı kanka? Girişte bak, onların bol girişi.
Var.
Hazır.
Var var.
Magaya tut destleri. Hazır. Yürü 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 yürü. Tor bekleme. At des kafasını, at des kafasını, at temizle orayı.
On aldım uzaktan. dokuz yüz altmış.
Senin, abi, senin alacağın on K'yı sikeyim abi.
Ha siktir git oradan ya. Ha, ben alt F dört çekiyorum ya.
<laughs>
Ümit. Mario'ya geçelim mi sen Ümit?
LOL ya C S.
Botman'a atla gel abi.
Ha C S olabilir de kanka, ben LoL hiç bilmiyorum ya.
Tamam biz gidelim, öyle yalarsın. Atla Botman'a gelin abi.
Kerem bundan körleri, bundan körlerle oynamaktan bıktım ben ya.
Atla, içimize geliyorlar. Atla Botman'a artık. Kafama tor bastım ezbere. Körüm, görmüyorum.
Kör kör.
Bir atağını da çektim. Kayze'ye bir tekli aldım. Dön bilediğim aynı anda bir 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 D B. Bire dön aynı anda D B. Malis.
dokuz yüz altmış.
Yine devam et. Onu aldım, ölme killer. Solla ağzı, solu tor bas. Bas kafana kanka. Bas Z'den götür. Z'den götür. Mage'yi kesme. Bilediğime dön. Bilediğime dön. D B'si düştü. Çok güzel. Yeni bir verdi. Dön Malis.
Kafu tek. Öldü.
Hemen yeni bir, yeni bir, yeni bir, yeni bir, yeni bir, yeni bir, yeni bir. Çıkarma yürü.
Okçular tabii arkadan.
Amına kodum bitmiyor onlar zaten ya. Hazır. Boş ver. Atma Andes, atma Andes. Okçularla uğraşma. At at at. Onu aldım at. Yürü önüne tor uzat. Kafan torlu, bas kafana Z'den götür. Bas kafana Z'den götür.
Erhan'ı kesiyorlar lan. Erhan, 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 Erhan.
Erhan'ın kafaya geldi.
Erhan'ı araya aldılar.
Çekti beni.
Tekini.
Rezledim, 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 rezledim. Ah yarak rezledim.
Bir on aldım.
Anama bak kanka. Nasıl rezleyeyim amına.
Benim de çek. Oğlum kımıldayamıyorum lan. Erhan beni tohumunu al lan.
Bak, Botman'a atla hemen.
Erhan beni kurtar pezekler elinden.
Atla. Herkes Botman'a atlasın. Toplan hemen. Botman'a atla, toplan. Ayrılma yanımdan. Ayrılma, ayrılma. Yürü. Yürü.
Yürü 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 yürü.
Mami. Yarın sen var oraya girmem C C tamam kanka.
Arka sağlı gel. Sağlı. Oğlum saksı muamelesi. Hazır. <laughs>
Oğlum D B bilsin D B'ye gireyim diyeceğim de D B
Kerem ben oyunu oyun
At
bilmiyor.
oynamayacağım amına koyayım ya.
kafama des, at kafama des, at kafama des, torba bastım.
Onur bu P K benim sona.
Bas kafama, bas kafama Z çevir. Onu aldım. Z çevir. Bildiğim kuryanı bırakma D B'li.
Duydun mu beni Onur?
Kuryanı bırakma Malisli. Hazır bir anda dön. Birledim bir bir süper. İçine geleni kes, içine geleni kes, çıkarma. Bir onu almadım, aldım. Yürü önüne torbas. Tıp önü torlu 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 torlu. İçine atağını çektim. Rahatta kal. Geleni karşıla kan. Geleni karşıla. Gir içi kafama des at. Gir birli D B'li içine geleni karşıla. Aynen bu. Yürü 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 yürü.
Arkan okçu.
Yiyeceğim onları zaten. Az kaldı. Onu aldım ölme. Hazır at kafama des tor bastım.
Ben gireceğim alana.
At kafama des torlu bas kafana bas kafana dokuz yüz altmış aldım. dokuz yüz altmış aldım. Her an birlediğim yere yılanlayacağım hazır. Yılanlayamam. İçine atağını çektim.
Az. Bende tut desini.
Çekemedim.
Tut desini bende.
Bir on aldım. Körüm kanka. Döndüm dokuz yüz altmış. Bırak döndüm amına.
E, öldük ama.
Kökler karıştı amına.
Mageler de vurdu. Bir yatırıp sikmedikleri kaldı amına.
Oha önden ne geldi lan?
Neden bir tek biz zoomlanmışız gibi geliyor bana ya. Botman'a atlama, botman'a atlama, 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 atlama.
Mami çok güzel.
Sebepsiz şey yaparlar, atlama.
Mami çok güzel on K aldı kardeşim.
Aa.
Eline sağlık.
Ya sikerler ya, ben bundan sonra oyun oynamayacağım ya.
Tepki gidiyorum kardeşim.
Ben sizi mi avutacağım amına kodum yerinde burada ya.
Bir, bir de müsait değil. Hazır. Biri atla, biri atla bana des.
Bekle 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 bekle.
Tamam. Tamam, tamam, bir onu aldım ben bunu.
Şaka yapıyoruz ben Mami.
Onum yok kanka, haberin olsun. Aldım C C'ni. Teklini aldım.
Oğlum bunlar nereden geldi amına?
Tamam tamam, topla kafana, topla kafana. Direkt çekilen kafana torba bas. Tım kafan torlu. Atağını da çektim. Kendime bir teknik kaldırdım.
Mageler de vuruyor arkadan.
Yara kaldırdım. Kanka bekle. Acele etme, bekle. İki. İkiye atla yanıma des at hemen. İkiye atla bana des at. İkiye atla bana des at artık lan. Orayı temizle, zıplıyorum ben ikiye. Sıkıntı yok. Atladım ikiye geldim. At kafama des burada oyna.
Ama gel burada sen geldin.
At kafama des burada oyna. Onu aldım. Sağlı. Sağlı sağlı koş.
Rahat.
Sağlı sağlı koş. Torba bastım birliğinin kafaya. İçine atağını da çektim. Arkadan mele de geldi. Abim Allah aşkına bu nedir ya? Yere bak.
Hacı seni alacağım. Kıpırdamayın. Blink'le gireceğiz okçuları.
Kıpraşmayın abi.
Bekle burada.
Kıpraşma.
Gördün değil mi solunu?
Kaşınıyor. Kıpraşma bilediğim yer. Kıpraşma. Hazır.
Oğlum seri kırk amına.
Hazır.
Hazır. Al, koş kanka hazır.
Tut desini bende.
Maga'ya tut destleri hazır. Uzat.
At at at.
Tamam. Atla kafasına bas kanka. Bas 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 bas. Z çevir Z çevir Z çevir Z çevir. Bak bu çil yavrusu gibi dağıldılar iki dakikada, gördün mü? Şunu tamam tamam attılar onlar da gel.
Bir kör attım ben oraya.
Gel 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 gel. Bak bak bak. Killer ne yapıyor orada abi?
<laughs> Kesilecekti az daha.
Ne yapıyorsun orada kanka?
Kanka döneceğini sırada tek kaldı da o yüzden
Vallahi kesiliyor.
Ben ne yaptın mesela orada merak ettik.
döndüm.
Bize bir açıklaman var mı bununla ilgili?
Kesiliyordu kesiliyor.
Yavuz bahane göt gibidir. Herkeste bulunur.
Gel hemen.
Hazır destler bende. Hazır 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 hazır. Tabii ekmek çıkar gibi lan. Tepe var, gel sollu. Bunlar boşa koşmaz, hazır. Hazır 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 hazır. At bana des, at bana des. Önüne torba astım. Ne var ne yok götür. Tor geç geldi, çaktırma. Yürü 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 yürü. Işınlanmaya doğru bilediğim yere koş. İçine atağını çektim. Hazır kafana tor düş. Bas kafana, ne var ne yok götür kanka. Kimse kalmadı. Bilediğim yere koş. Gel sağlı gel, aşağı düşme. Gel sağlı aşağı düşme gel. Gel gel gel. Şu okçuya vura vura yürü kanka. Can potu abi. dokuz yüz altmış aldım. Işınlanmaya döneceğiz.
Ümit.
Hazır.
Efendim.
Hazır. Önüm mageler. Var öyle hazır. Nerede öldü ya?
S C basıyor mu? Atak S C.
Tepe var. Gel benimle.
Evet.
Destler bende hazır.
Kalmamış.
At kafama des. At kafama des. Tor bastım. Bas bas bas. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Dağılma kanka. Yürü bilediğim yere doğru. Yürü.
Beş top diyorlar. Erpat basın testere.
Gördüm bilediğim yer hazır.
Erpat bas.
Hazır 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 hazır. At bana des, desin açıldığı gibi.
At at at.
Desin açıldığı gibi at, temizle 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 temizle.
Onu aldım.
Nice. Yürü gel tepeye. Tepe var gel. Gel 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 gel. dokuz yüz altmış aldım gel. Oyalanma sağa solda gel gel gel. Tam önün hazır. Sağı gördün. Angel'la beraber gerekirse hazır. Tamam bunları yeriz. Hazır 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 hazır. At bana des, at bana des, sağla torbas. Tım bas kafana kanka. İçine atağını da çektim. Temizle temizle temizle. Aşağı doğru temizlemeye devam et. Gel kafama. Gel kafama. At des bana, at des bana, bir onu aldım. At des aşağı kafana doğru tor bastım. Bas kafana, bas kafana, bas kafana. Uyuma, Z çevir. Uyuma, mele geldi bir daha.
Topu da attım ona.
Çık geri, çık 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 çık. Bir onu aldım, durmuyorsun. Çık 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 çık. Bir onum yok daha, çık. Abi cam potu man potu yaşa bir tarzda çık. Hemen beni yukarı aldım mı nice. Uğraşma. Uğraşma. Aşağıdaki mageleri gördün bilediğim yer hazır.
<coughs>
Hazır. Destler bende hazır. Hazır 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 hazır. hazır. At bana des kafama torbas. Tım bas kafama kanka, Z çevir.
Arka okçu geldi. Ananı s-
Onu aldım. Amına koyayım o okçularını zaten. At bilin kaç kanka. Bana Erhan. Görüm. Siktir et. Botman'a atlayacağım bir bekle kanka. Atla Botman'a, gel yanıma. Tepe mi var? Sol ne lan?
Blokluyor.
Okçulara bak abi ya Allah. Geri kanka çık çık çık. Bilingin var mı kanka oraya?
Yok şu an.
Hazır. At bana des, at bana des, at bana des, at bana des. Önüne torba astım. Atağını da çektim. Bir on aldım. Encir de bastım buraya. Encir de bas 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 bas.
Ecir'e ben de bastım.
Diyorlar kanka.
Götleri yandı lan hepsinin.
Anladın da düşmez o ekmeğe. Geldiğim gibi onu aldım dayan.
Bir Ranger'da ben attım ama.
Ağacın arkasına geç. Koş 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 koş. Hiç durma. Koş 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 durma. Gel yanıma. Ağacın arkasına geç kanka. Ağacın arkasına geç. Koş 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 koş.
Bacını sik.
Ölmedin değil mi Erhan? Al beni kanka.
Bekle burada. Bekle bekle bekle. Bizim okçular sıkıştırsın onları bekle. İnşallah arkadan yemeyiz orada. Gel sağlı. Gel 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 sağlı gel.
Blink var.
Hazır binikle kanka hazır yürü. Yürü bizim agalar sıkıştırdı onları. Yürü yürü. Koşu yollarını açacaksın kanka hazır. Hazır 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 hazır. Hepsi öldü amına koyayım. Tamam bırak bunları bırak bunları gel gel. Zaman kaybı bırak. Oğlum iki üç partide geziyorlar amına. Tek partide gezmiyorlar amına.
Davarlar.
Sağda mageler mi var bizden? Dediğim yer ne durumda? Yürü. Oo meleğe bak. Angel say.
Attık ya oğlum hepsini.
Hazır. Hazır hazır. Gel kafama. Atlas kafama. Ne var ne yok götür buradan. Birli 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 birli. Mele geliyor. Kaç oradan. Ataklarını kırdım. Gel kafamda oyna kanka. Onlar magelere koşuyor bak. Kafamdaki birliği kes D B. Çok güzel. Yürü arkaya hazır. Kafama torbas.
Sol mage geliyor.
Çık geri.
Aldım.
Ezbere onu aldım. Atıyorlar Arap ya. C C'mi aldım. Kaç iki lazım bunlar abi.
Bardan oluyor.
Atıyorlar anlamıyorum amına. Antos'u tekliği aldım. Çık geri. Çık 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 hiç durma çık kanka.
Dayıza geri gel lan.
Geri gel yanıma. Gel gel bırak solda iniyor bak ortada kalacaksın hazır. Geri kanka yakalanmayın. Yavuz nerede vuruluyorum demeci yiyorsun amına koyayım. Gel şuraya geri.
Yanındayım oğlum ya.
Onu aldım. Çık.
Oğlum Onur des varsa bana at attı lan direkt.
Hazır.
Amına ölümüne beş bar öldüm ki ama.
Kanka nereye atlayacak? Irk var abi şuraya vallahi aşkına ya. Bekle Arap bir bire bakayım. Bire atla kanka. Bizim ırk da burada bekliyor Allah aşkına.
Niye ettin lan, geldi.
Atla. Bire atla gel. Gel hemen yanıma. Tam altın var.
Geldi ulan.
Yürü yürü yürü. Bizim ırk da burada bekliyor amına koyayım. Görüyor musun? Bilediğim yere koşsana kanka. Ne var orada? O öldü. Yürü arkası var.
Valla belli olmaz benim işim.
Yürü. En sol mageler de var, mele de var. Gördün kanka. Hazır bir link var mı oraya?
Gardiyan gider.
Var.
Sollu gel, sollu gel. Hazır. Bilediğim yere doğru mageler hazır. At bir linkini kanka torbas. At kafasına des götür orayı.
İkiyi alırsın.
Ama götürmen lazım kanka. Bir onu aldım buradan ezbere.
Saplıyız kanka, sap.
Kanka sap map her şey var.
Kafa
Kanka çok geride kalıp siz des atınca yetişmiyor ki.
çık geri kanka. Bir onu aldım ölme.
Valla ben iki günden fazla kalmam ha, onu söyleyeyim.
Ama kanki böyle şeyleri seksen C'yi kullan kanki, hiç atmıyorum bak.
Aldım C C'ni. Birledim. Tam arka meşler var gene.
Ya bir gün içinde yedilmez ya, bir gün içinde.
Hazır. Hazır hazır hazır. Ester bende gene hazır. Yamokçusunu ya çık geri.
Bir onu aldım.
Adam salayım ben yerime.
Duvar kenarından çık. Gel sollu.
Var adam ya. Bağırma lan. Yayındayım. Ananı dinini çektirme ha.
Gel. Tepede meyişler bizimkiler. Yürü yürü yürü.
Ne bağırıyorsun? Senin de ş- Gülseren'in kızından kalır yanın yok.
Ha bak şunlara bak Allah aşkına bak. Hazır.
Ne bağırıyorsun kız?
Hazır hazır. Atma adresini soluna koşsana kanka. Koş ne var ne yok. Uf mageler ne biçim yardı lan onları.
Anasını avradını ya.
Götür bildiğim yere doğru. Götür ne var ne yok götür abi.
Bas bas bağırıyor ya.
Birliği de çıkar aradan. Hazır. Hani sağda okçular var bildiğim yerde. Götür şunu da kanka, D B S düştü. Birli D B ile. Birli Manisi sağdan mageler vurdu. Bak bildiğim yer çık. iki parti vurdu. Çık çık bir onu aldım çık. Çık dokuz yüz altmış döndüm çık. Ya bir şey niye gidiyorsun güzel kardeşim ya? Hazır. Atma adres atma adres sağına torbas. Magale'nin hepsi torlu götür. Oraya mı düşmedi?
Ben sana site sattım la buraya.
Bir onu aldım. Ha?
Ben sana sattım geri geldim.
Yok lan sokağı açtırmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar bekle.
Ümit.
Botman'e atla, botman'e atla kafama toplan.
Volkan.
Botman'e atla kafama toplan. Tor bastım, Encir bas. Varsa Encir'im bas. Onu aldım. dokuz yüz altmış döndüm.
Tutamıyorum.
Botman atla kafamda oyna kanka.
Tutamıyoruz.
Gel hemen benimle. Solda mageler var bak yürü.
Ümit.
En önünde mage. Ortada kaldık. Atma Ades, atma Ades, atma Ades. Temizlediler bunları. Sağlı koş, sağlı koş, sağlı koş. Elin onda kanka tor bastım. Torlu. Aldım bir on. Döndüm dokuz yüz altmış. Yine Z çevir kanka. Gel kafamda biri D B'li. Birli Manisi dağılma. Birli D B Manisi dağılma, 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 dağılma. Bırakma o birliği, bırakma o birliği. Gel arkaya. Tam karşım var, yürü. Hazır. Hazır, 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 hazır. Atma Ades önüne koş torbas. Bas kafana. Bas kafana uyuma. İçine atağını da çektim. Uyuma Z çevir, Z çevir, Z çevir. Gel geri. Bunlar kaçıyor mu? Geliyor mu? Gel.
Ümit.
Sağ tepe var.
Kanka ben pazarlıktayım, gelemem valla.
Neyin pazarlığı kardeşim?
Esler bende. Bu aşağı düşüyor. Yürü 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 yürü, yürü. Sıkıştırırız oradan yürü. Asasmış amına. Yürü benimle kanka sağlığa çıktım. Tekrar onları ya. Birliği ayıkla da aradan ayıp olmasın. Ayıklayamadık. Koş tepeye doğru kanka durma.
Bak bol ortasına ağaç atacak. Orası da fena fight döner şimdi.
Yürü.
yedi dakika sonra evet.
Direkt Angel'la girebiliriz aslında oraya.
Enciron.
Benim de onu incirleriz ya duruma göre. Bilediğim yer mi işler hazır. Hazır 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 hazır.
Gerideyim.
At bana des buradakiler at torba astım.
Onu alırsın sen.
Sağlı sağlı temizle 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 bırakma. Çık aşağı geri gel geri gel geri.
Aşağısı.
Ezbere onu aldım geri gel. Geri gel dokuz yüz altmış döndüm.
Bir aldım.
Of çok yoğun geldi ha.
Geri. Çık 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 çık. Gel hemen sağlı hazır. Yürü tam altın var bak gördün. Destler ben de hazır. Hazır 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 hazır. At bana des aşağı bir adım at torba astım. Kaldır burayı bak. Kaldır ama burayı bak.
Aldım.
Bir on aldım.
Bir alırsın.
Döndüm dokuz yüz altmış.
Abi Encir'de bastım oraya ya.
Geri. Burası da kalkmadı lan.
Ben de anlamadım abi.
Aldım.
Bütün ne varsa vurdum da.
Uğraşma. Geride bekle mageler vuracak. Geride bekle sen hazır.
Hazır.
Angel'la beraber hazır. At bana des at bana des torba astım. Ananı sikim basamadan öldüm. Temizle orayı. Alırsın beni emmi.
Irk var ha. Hayır.
Mele gelecek buraya dikkat et. İçine getirecek.
Dört kişiye Nova bıraktı orospu
Kör onlara.
Hazır.
çocukları.
Buradakiler hazır. At bana des torba astım. Bas kafama kanka bas.
Arkan meç getiriyor sağ.
Angel'da bastım. Bas buraya. Angel'larını bas. Angel'ları onu aldım düş aşağı. dokuz yüz altmış da aldım. Her an C C'ni aldım direkt bununla.
Allah Allah.
Neyi çek ya. Bunlarla kapışırız. Çek.
Okçulara baksana.
Ha bu okçular sikecek bizi şimdi bak. Arkada biraz oyalanayım bari. Olduğun yere T P yap kanka. Ya yerse artık yapacak bir şey yok. T P mageler var hazır. Yo, bunlar asas partiydi lan. Yo magelermiş. Bilingin var mı kanka?
Var.
Yürü. Mage'ye desteği hazır. Oo mele de geldi. Çık geri.
Ya sür kanka bir şey olmaz ya.
Çık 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 çık. Sağ altın var. İyi deneyelim hadi gel hazır.
Atacak bize.
Hazır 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 hazır. Direkt ataklarını kırdım kanka bana döndüler.
On aldım bir tur. Kür aldım.
Oynatma. Dön arkana bir ana torbas. Bas kafana kanka.
dokuz yüz altmış on al.
Bir onu aldım dayan. Dönüm dokuz yüz altmış. Encirin varsa at onlar attı sen de at kanka. Hemen gel kafamda Z çevir.
Bir al.
Biri D B'li biri D B. Bir Malis. Birliği bırakma. Biri D B Malis. Bırakma onu aldım. Ölme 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 ölme.
Mage'i kesiyorlar.
Ölme. At bana des. At bana des kafama. Aa nereye gittin lan Erhan? Oğlum yiyorduk lan onları.
Orospu çocuğu Mage'i de L R kilitliyor ya.
Aldım C C.
Yiyor muyduk?
Oğlum daha. Oğlum yerdik lan manyak.
Aynen yarrağı yiyorduk amına.
Oğlum kill vermedik lan orada da. Bir kere verdik lan. Malisli orada. Manyak mısınız lan?
Ya ben yiyorduk diye.
Lan onlarla S C'ler bitmiş bas.
Yürü arkana kanka. Elo'yu siktir et gel. Ya oğlum ne geliyorsun amına koyayım? Ne yapacaksın da geliyorsun? Siktir git Allah aşkına ya. Sollu yürü. Hazır destler bende hazır. At bana des, at bana des, önüne tor bas. Bas kafana kanka, uyuma. Uyuma, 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 uyuma. Temizle orayı. Geldiğim gibi onu aldım. Mami mikrofon yok mu kanka bugün? Kafın teklisini aldım ben, müsait değilsin.
Yok kanka.
İçine atağını çektim.
Yok müsaitim.
Hemen kafama tor bastım.
Adamın moralini bozdunuz.
Ya kanka şu P K'da şu trip işlerini bırakın kanka ya.
S C alacağım ben.
Aldım C C şimdi magenin.
S C alacağım Eren.
dokuz yüz altmış aldım. Mageler geliyor bak hazır. Destleri bende tut hazır. Hazır hazır. At bende önüne torbas. Ananı sik. Ya bıktım bu okçulardan ya.
Ya abi Allah aşkına hadi siktir olup gidelim şu ka- kumandan ya. Oğlum biz mi fedaisiz burasının amına koyayım ya? Niye duruyoruz biz burada?
Kanka ben kaçıyorum.
Oo, Anadolu.
on ikide buradayım.
Anadolu.
Dışarı çıkayım mı bir girecek varsa diye.
Dolu. Bir de dolu.
Çık çık.
Bir de dolu.
Tamam.
Botman da dolu.
Yazarsınız bana.
Bir de dolu. Gitme kanka bir yere ışınlanma. Atton.
User left your channel.
Sağlı gel kanka. Gel sağlı gel. Sağlı gel.
Bir tane asas al amcaoğlu ya olmazsa.
Olur. Sağlı gel.
Asas al da işlemi.
Volkan gelir şimdi.
Aynen.
Volkan'ı sokarız ya.
Ee, asas lazım bize ya.
Gel sağlı. Yavuz.
Oy.
Mikrofon açık kaldı Yavuz.
Evet, tamam.
Merve mikrofonun açık Merve. Ne sen onu?
Hı hı. <laughs>
Ne oldu?
Aklıma geldi video. Ha, ha. <laughs>
<laughs> Geliyorum oraya. <coughs> Gel destleri benle tut. Hemen içine Z çevirsene kanka. Birli Malis'i bırak. Çıkarma onu.
Milyon aldım.
Çıkarma, dön var D B'yle. Çıkarma. Gel arkaya. Gel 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 gel. Yürü benle. Hazır. Bunlar bir parti ama kapışır. Ya niye kapışmıyor? Yürü yürü yürü. Destler bende hazır. At bana des. Solda tor bastım. Yürü yürü yürü. Bırakma presi. Bırakma presi. D B'yle. Malis de geldi. Kesersin artık. Yürü yürü yürü. Hazır. Hazır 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 hazır. At bana des. Solda tor bas. Torlu kafan bas kafana kanka. Bas Z'ye çevir. Z'ye çevir. Ölsün ama kanka. Biri D B'li bırakma. Bana koyayım. Gel tepeden vur. Aldım bir on. Çık geri. Önüm dokuz yüz altmış.
O orospu çocuğu mezar niye atıyorsun amına koyayım?
Teklini aldım bak sen kaç kanka. Kaç kaç kaç.
Aldım C C'ni. Çekilen direkt hazır. Hazır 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 hazır. Çekilen at bana nes, at bana nes, at bana nes, at bana nes. Koş önüne. Tor bastım sollu. Ay körüne sokayım. İçine atağını çektim. Oyna hemen kanka. Birlediğimi oyna.
Kör attım kafalarına.
Dön bir anda bir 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 D B. bir D B. Bir Malis.
Beni kesiyor piç ya.
Kes şunu lan. Nasıl çıktı içinden? Tor bas.
Ya.
Tım kafan torlu bas kafana. Onu aldım ölme. Döndüm dokuz yüz altmış.
Aldım ikiye.
Angel var mı?
dokuz yüz altmış yok.
Var var.
Bunlar var ya.
İçine atağını çektim hazır.
Full bizi oynatıyor ya.
Gel kafama. Bas direkt Angel'ları kafama torda bastım bas. Oğlum e bunlar ne yapıyor amına koyayım ya?
Düşmüyor bir de ipneler ya.
Yapmıyor kanka adam.
Düşmüyor düşmüyor. Vuruyoruz adamlara düşmüyor.
Atla botman'e gel kanka bırak. Oğlum botman'e atladın da ne olacak amına koyayım ya. At. Oyun gitti.
Evet.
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 Aslan bir sigara getir.
Bakın kinelik adama üç tane varıyor vuruyor düşmüyor bile ama.
Kanka hala yok oyun ya.
Tamam oğlum Yavuz bizde de.
Yavuz sakin ol oğlum.
Sakin ol şampiyon.
Elaya, elaya titriyor şu an.
Bilgisayarı kıracak.
Tamam geldi.
Geldi.
Geldi lan.
Geldi.
Benimki gelmedi.
Geldi benimki de.
Reset at Yavuz. Son atın kanka.
Attım kanka.
Attık.
Gate'in orada bekliyorum.
Oyun bukta kalmasın Yavuz, bir reset at. Botman'a atlayacağız hazır.
Baba. <laughs>
Hazır.
Botman mı?
Aha.
Tuttum, bekliyorum.
Bekle kanka bir saniye bir bakayım. Bekle kanka burası çok kalabalık. Hadi Yavuz seri ol biraz.
Hadi.
Hazır.
Ya bir siktir git amına koyayım, oyun yok.
Oğlum mal mısın sen?
Mami on K kanka.
Oğlum daha atlatmadı ki. Nesini on kanser amına koyayım ya.
Gel kanka acele etme.
Onur yayını yayının olduğunu unuttun herhalde.
Kaldın hadi oğlum.
<laughs> Hayret lan kafası nasıl o kadar çalıştı ama.
<laughs>
Vallahi ben ben çalışmaz diye çalışma.
Ben de şu an şaşırdım.
Oğlum Ümit sen düşünemedin lan bunu.
Vallahi düşünemezdim ben.
Oğlum şu an bakıyorum her yerde ork var ha.
Onur.
Allah'tan atlamamışsınız ama.
Onur. B P'ye dönüp hepsini kesmen yok mu sırayla?
<laughs> Bak bak hep ork. Bakayım içeride ne varmış. Irka bak abi Allah aşkına ya.
Harbi Onur ne güzel olur ha. on dakika böyle hepsi donacak kanka. B P'ye dönüp çatır çatır hepsini kessen beş altı kere yapıp kaçacaksın amına koyayım.
Bizim ha.
User in your channel timed out. User entered your channel.
Oyun bugün gelmez.
Ne olmuş da gitmiş oğlum, bakarız şimdi. Yayını kapatalım ya.
Ümit'in yüzünden amına koyayım. Gitti gene bir dünya upgrade yaptı amına koyayım. Oyunu çöktürdü.
Aylar yıl.
Yavuz, Yavuz res atmadı mı?
Yok.
Gelişme var o O zaman gelişme var.
Yayından izliyor.
Var var, gelişme var.
Aa, bayağı gitti lan oyun. Bu kadar sürmezdi yani.
Gelir biraz daha ya.
Ama kırk yılın başı oyuna girdim, oyun gitti.
Diyorum Cemal Cenabet.
Geldiği gibi ork basmamız yok mu?
Ben bir çay alıp geliyorum.
Artı bir.
Lan kimde? Ya kanka bir tek uman bizmiş gibi hissediyorum ben de gerçekten ya.
Mutfağa bak.
Hazır.
Çok dengesiz bir ırk oldu kanka dün.
Karus, karus çok, karus çok fazla var, niye öyle?
Ya dün böyle değil abi. Bir nefes aldırmıyorlar bize. Bir sağ bir sol bir orta.
Bir denge yok galiba.
Kanka o değişiyor ya. Değişiyor ya. Bir anda
Ya bize de değişiklik olur kanka. Bir anda basmamız yok mu?
ya otuz iki ve otuz ikiye göre hareket edelim kanka.
Yok.
otuz iki versus otuz iki çocuklar zaten karus kanka.
İşte kaç kişiler? Onu bir konuşmak lazım. Şimdi otuz iki ve otuz iki dediğin dört tane takımın birleşmesi demek. otuz iki kişinin bir anda böyle şeye girmesi, klan arenaya girmesi var ya, anasını ağlatmak demek ya.
Onur kaçıyorum kanka.
Aynen öyle.
Tamam kanka kaç. Hadi. Ben de yayını bir kapatayım.
Sonra gelmez herhalde ya. Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Mami.
Yayını kapatma lan.
Kanka kamera telefona bağlı ya mecbur.
Ha. Bu gibi şeylerde millet yayıncılara bakıyor ya, o sırada dursun yani.